Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün de e, kapakta ve başlıkta gördüğünüz gibi Xiaomi Redmi e, Note on S. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz telefonu açacağız arkadaşlar. Kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. E, özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle odaklarsa Redmi Note on S. E, siyah rengi aldım. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası bulunmakta. E-mail'i burada kapattım. Herhangi bir açılım yapmadım. Birazdan açacağız arkadaşlar. Telefon böyle. Ee, birçok mağazaya uğradım. Bugün satın aldım. Ee, böyle dört bin civarı falandı ama Turkcell'e girdiğimde üç bin dokuz yüz dokuz liraya aldım arkadaşlar. üç bin dokuz yüz dokuz T L. Peşin fiyatını aldım. Burada bir e, İngilizce yazı var. İşte Google'a ha <laughs> bir de easy access to Google Apps you must. Yani diyor ki tüm sevdiğiniz işte hani kolayca ulaşabilirsiniz Google şeylerine diyor. Hani burada Huawei'ye bir gönderme yapıyor aslında. Yani öyle <laughs> sezdim, pek İngilizceme çeviremesem de hani e, Huawei'de pek Google e, uygulamalarına erişim sağlanamıyor ya arkadaşlar. Neyse, şimdilik kutu içeriği bu kadar. Hani yüz yirmi sekiz gigabayt ve altı gigabayt RAM var. Arkadaşlar bunun en önemli özelliği e, Türkiye'de üretilmiş olması. Yani bu Note on S serisi Türkiye'de yerli üretim yani arkadaşlar. Evet, market bıçağıyla yırttım. Şimdi açıyorum. E-mail'i göstermeden. Evet. Şimdilik şöyle koyayım. Hemen ilk açılışı sizinle gerçekleştiriyorum. Korkuyorum. Xiaomi'nin telefonu karşılıyor ilk baş bize arkadaşlar. Bakalım şöyle. Bunu bir kenara alalım. Şöyle dursun. Bunu da bir kenara alalım. Şimdi bakalım. Burada ne çıkıyor? Evet. Kılıfla çentik olabilir. Evet. Burada arkadaşlar bize otuz üç wattlık bir hızlı şarj adaptörü karşılıyor. Gerçekten çok hızlı ve güçlü. otuz üç watt yazıyor mu burada? Yalancı çıkmayalım. Ondan işte. Evet arkadaşlar, güçlü bir e, şarj kablosu karşılıyor bize. Kutu içeriği bu kadar. Yani buradan bunlar çıkıyor sadece. Hani kulaklık vesaire yok. Evet. Hepsini bir kenara alalım. Şimdi bu kutuyu açalım. Bakıyoruz. Sim kartı çentiği öyle deniyor galiba. İğne sim anahtarı mı? Ondan çıkıyor. İçeride bizi bir şeffaf kılıf karşılıyor. Silikon. <gasps> Şarjım bitiyor. <clears throat> Evet, hemen hızlı yapmam lazım. Şeffaf kutu karşılıyor. Bakalım. <laughs> Şeffaf kutu. Şey işte. Şeffaf kılıf karşılıyor. Şunu böyle alalım. Telefonumuzun arka kısmı böyle. Burada dört adet kamera bulunmakta. Normal kameramız, altmış dört megapiksel kameramız, makro ve geniş açı kameramız olmak üzere dört tane kamera ve flash sistemi. Burada arkadaşlar telefon böyle, açmak istemiyorum. Sadece kutu açılımı göstermek istedim. Kılıfla da şöyle duruyor bir de.
Kılıf biraz zor giriyor. Evet. Arkadaşlar bir de farklı bir özelliği var. Hani mesela kılıfıyla birlikte e, iç ekranda ince bir şey var arkadaşlar. Koruması var zaten. Kırılmaz cam mı diyorsunuz artık, koruma mı neyse. O kendiliğinden geliyor zaten. Evet, şöyle hemen takıp geliyorum. Böyle gözüküyor. Kamera derinliği güzel aslında. Hani mesela şöyle koyduğunuzda hani sağ sol yapmıyor. Yok yani. Sağ sol yapmıyor. Böyle dört tane kamerası bulunan şeffaf kılıfla birlikte böyle geliyor arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi üç bin dokuz yüz dokuz liraya aldım. Ve buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.